Odaya gidiyorum. Eşyalar.
Muhammed Deniz ne oldu? Yoruldun mu babacığım? Evet. Görüşünü alalım. Ne oldu? Canın mı sıkıldı? Ne? Ne istiyorsun?
Kucak mı?
Evet. Şimdi ne oldu Mehmet? Muhammed ne oldu? Canı sıkılıyor. Aa, kimin resimleri var orada? Bir göster babaya. Göster babaya. Saklambaç mı oynuyorsun? Ne güzel saklambaç oynuyor. Aa, kimi sobeledin? Kimi sobeledin?
Sobe, sobe, sobe. Buldum seni. Sobe, sobe.
Aa, abisiyle ablası beraber oynuyorlar. Sobelediler.
Hadi kutu kutu ben şey. Kutu kutu pense, kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Deniz arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Nisa arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Miraç arkasını dönse. Deniz gel buraya Deniz. Abinin elini tut. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Deniz önüne dönse. Hadi dön bakalım önüne. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Nisa önüne dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Miraç arkasını dönse. Önüne önüne. Kutu kutu pense. Hadi bırak.
Aferin size, ne güzel. Ne güzel oldu. Ne güzel Muhammed, ne güzel. Aa, karışma abisi, karışma ya. Aa. Gene sinirlendi. Yok yok yok, sinirlenme.
C E.
Deniz.
C E.
Deniz. Kalk.
Deniz.
Hadi koltuğa çıkalım.
C E. C E. C E. C E.
C E. E mi yapıyorsun?
C E.
E, E, E.
C E.
Abisi bırak Deniz E yapsın.
C E.
Ama ayakkabılarla yatılmaz ki.
Deniz, bu ayakkabıları çıkarabilir misin?
Koltukta yatılmaz, rahat edemezsin Deniz.
Bir de minder koymalıyız.
Hadi sen de otur. Otur. Hadi ayağını salla. Böyle yap. Salla salla salla. Salla salla. Hadi kalk sen de salla. Salla salla salla.
Salla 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 salla.
Hadi alkışla.
Güle güle.
Deniz sen de bay bay yap.
Evet arkadaşlar.